Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sadece iki sıradan oluşan motiflerle hazırladığım şahane bir model tarif edeceğim. Bakar mısınız? 3 boyutlu çok güzel bir örnek. Bunu birçok yerde kullanabiliriz. Ben böyle küçük bir parça hazırladım. Bunu üçgen şal olarak düşünebilirsiniz. Şu dilimli kısım ense noktasında kalabilir. Farklı kenar süslemeleri yapılabilir. Ya da şu şekilde düşünelim. Bu uç kısmı üçgenimizin en uç noktası olabilir. Bu kenarlar dilimli olabilir. Bu ördüğümüz parçadan bir de bu tarafa örüp hazırlayacağız. Bu şekilde yine üçgen olarak düşünülebilir. Farklı kenar süslemeleriyle. Dikdörtgen atkı şal yapılabilir. Yeleklerde, hırkalarda, ceketlerde kullanılabilir. Runner yapımında kullanılabilir. Yani birçok yerde kullanabileceğimiz şahane bir örnek. Bakar mısınız? O kadar keyifli ilerliyor ki elinize aldığınız zaman bırakamayacaksınız. Örmesi inanılmaz keyifli ve çok hızlı ilerliyor. Sanki motif motif çok zahmetliymiş gibi görünebilir ama hiç öyle değil. Elinize aldığınız zaman, ördüğünüz zaman ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksinizdir. Çok gösterişli bir örnek. Yapımı çok keyifli. Ben çalışırken inanılmaz keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için spagetti yarnın soft cake ipini kullandım. Tığ numaram da 2,5 milim. Sizler İpinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halka yapmak istemezseniz eğer 4 ya da 5 zincir çekerek de başlangıcı yapabilirsiniz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Bakın bu şekilde ipimi tutuyorum. Buradan bakın bir halka oluşturuyorum. Hemen bir zincirimi çektim. 2, 3 zincire tamamlıyorum. Halkamı bu şekilde oluşturdum. 3 zincir çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Halka içerisine batarak ilmek çıkardım. 3 ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Şimdi kısa kalan ipi birazcık çekelim. Halkamızı küçültelim. 8 zincirden sonra bu baştaki 3 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Bakın yan yana 2 tane trabzan, 8 zincir, tığımızın başına doladık. Halka içerisine gelerek Batıyoruz, ilmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturduk. Tekrar doladık. Halka içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi iki tane ikili trabzanımızı ördük. Tekrar 8 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirden sonra tığımızın başına dolayarak halka içerisine geliyoruz. 2 tane ikili trabzan örüyoruz. 1 ve 2. Trabzanımızı ördük. Tekrar 8 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tığımızın başına doladık. Halka içerisine gelerek 2 tane ikili trabzan örüyoruz. 1 ve 2. Toplamda 4 tane ördüğümüz trabzan noktalarımız oluştu. 1, 2, 3, 4. Şimdi halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı tamamen kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bakın 2 tane ikili trabzanımızı ördük. Şimdi 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimizi çektikten sonra baştaki 1, 2, 3 zincire hiç dokunmuyoruz. İlk ördüğümüz trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. Burada kısa kalan ipi gizleyerek örmek istediğimiz için tığımızın üzerine aldık. Bu noktadan ilmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak geçirdik ve sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bu noktada 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada bakın kısa ipi de gizleyerek öreceğiz. 8 zincirlik boşluğumuza, geniş boşluğumuza batarak bu boşluğa zincirde bir tane trabzan kabul ediyoruz. Toplamda 5 tane trabzan öreceğiz. Zincirle beraber 6 tane olmuş olacak. 2, 3, 4 ve 5. Bakın 3 tane zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımızı ördük. Köşe için ben 2 zincir çektim. Sizler 3 zincir de çekebilirsiniz. Tığımın başına tekrar doladım. 8 zincirlik boşluğa geliyorum. Yine 6 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ikili trabzanımı ördüm. Kısa ipimi yeteri kadar gizlediğim için burada ipimi kesip çıkartıyorum. Sonradan bana zorluk çıkarsın istemiyorum. Bu aşamada kesiyorum. Kısa ipimi kestikten sonra bakın burada 6 tane trabzanımızı ördük. Şimdi burada bekleyen 2 tane trabzanımız var. Tığımın başına doluyorum direkt. Bakın burada birinci değil ikinci trabzan tığımın üzerinde kalacak şekilde batıyorum. Yani tam orta kısmına batıyorum. Bakın bu iki boşluğun, iki trabzan arasındaki boşluğa batıyorum. Bakın ikinci trabzan tığımın üzerinde kalacak. Buradan ilmek çıkarıyorum.
İkili trabzan örüyorum. 1. Tekrar doladım. Bakın umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. İkinci trabzan önden batıyorum. Bakın tam orta kısmından, geniş boşluktan. Bu noktaya 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Burada iki tane trabzanımız vardı. İkincisine batıp bu şekilde geniş boşluğuna batıp 4 tane trabzanımızı ördük. Şimdi örgümüzü çevireceğiz. Bakın bu şekilde çevireceğiz. İlk trabzana bakın çevirerek bu kez bu taraftan batıp bu noktaya 4 tane trabzan dolduracağız. Bakın önce bu tarafa doldurduk, sonra çevireceğiz. Bu noktaya batarak 4 tane trabzanımızı dolduracağız. Bütün püf nokta burada. Yani motifi gösterişli yapan da bakın ilk sırayı ördük. Bu da ikinci sırası. İkinci sırada tamamlamış oluyoruz. Bakın 4 trabzanımızı ördük bu şekilde. Hemen şöyle çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada göstermiş olduğum gibi ilk trabzanı, iki tane yan yana duran trabzanın ilkine bakın geniş boşluğundan batıyorum. Şu şekilde tutabiliriz rahat örebilmek için. 4 tane ikili trabzan örüyorum bu boşluğa. 1, aynı boşluğa 2, aynı boşluğa 3 ve 4. Bütün işlem burada bakın. 4 bu tarafa ördük, 4 bu tarafa ördük. Şöyle göstermek istiyorum arkadan. Bakın bu hemen kıvrıldı. Burada bir boyut kazanmış oldu örgümüz. Şimdi 4 tane trabzan ördükten sonra burada hiçbir işlem yok. Direkt tığımın başına doluyorum. Hiç farklı bir işlem yapmadan bu aradaki 8 zincirlik olan geniş boşluğuma direkt batıyorum bakın. 4 trabzandan sonra 8 zincirlik geniş boşluğuma batıp yine 6 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 trabzanımı ördükten sonra bakın bu kadar kolay bir örgü. 2 zincirimi çekiyorum köşe olduğu için. Buradaki yaptığım işlemi burada da tekrar ediyorum. 2 zincirimi çektim, doladım. Yine 8 zincirlik boşluğuma batarak 6 tane ikili trabzanımı örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi burada 2 tane trabzanımız var. Doluyorum. Bakın bir bu taraftan batarak, bakın bu şekilde batarak 4 trabzan öreceğiz. Sonra çevireceğiz. Bu taraftan batarak 4 trabzan öreceğiz. Sadece işlem bu. Bakın 4 bu tarafı, 4 bu tarafı örerek bu şekilde boyut kazandırmış olacağız. Arkadan da bu şekilde görünecek. Şimdi 6 trabzanımızı ördükten sonra burada 2 tane duran trabzanın ikincisine tığımızın üzerine alıyoruz. Bakın bu yuvaya 4 tane trabzan örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Çeviriyoruz, doladık. Şimdi bakın diğer trabzanı tığımızın üzerine alıyoruz ve tutuyorum şu şekilde kolay batabilmek için. 1, 2, 3 ve 4. 4 trabzanı ördük. Ve şimdi tığımın başına direkt doluyorum. Bakın hemen boyut kazandı. 8 zincirlik boşluğuma gelerek 6 tane ikili trabzanımı örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde iki kısımda tamamlamış olduk. Şimdi bu şekilde devam edecek. Bu noktayı da bakın 6 trabzanımızı ördük. 2 zincir, 6 trabzan. Yine bu iki tane trabzanın ikincisine 4 trabzan çevireceğiz. Bu taraftan batıp 4 trabzan örüp bu boyutu kazandırdıktan sonra son noktaya geleceğiz. Son kısımda da bakın 6 trabzanla başladık. Bu boyut kazandırarak bitireceğiz. Ne yapacağız? Bir tanesi 3 zincirden oluşuyor. Diğeri normal trabzandan oluşuyor. Önce trabzan noktaya batacağız. Sonra zincirli noktaya batacağız. Bu noktaya batıp yine boyut kazandırmış olacağız. Şimdi bu noktayı son kısmı bu noktayı örelim. Son noktayı da sizlerle hemen paylaşalım. Bakın sıramızın sonuna geldik. Son 8 zincirlik boşluğa da 6 trabzan, 2 zincir, 6 trabzanımızı ördük. İlk başladığımız 3 zincirlik nokta ve ilk trabzan noktası kaldı. Şimdi yine bunu diğer noktalarda olduğu gibi 2 trabzan kabul ediyoruz ve bakın hemen ikincisine şu geniş boşluktan batarak buradaki ikinci trabzana 4 tane trabzan grubumuzu örüyoruz. 3 ve 4 çeviriyoruz dolayarak. Çevirdikten sonra şimdi zincirli nokta bakın. Bu zincirli noktaya da 4 tane trabzan grubunu örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada ördükten sonra bakın burada zaten 3 zincirle yukarı çıkıp 6 tane ördüğümüz trabzan var. Bu 3 zincirde bir trabzan kabul ettiğimiz için 3. zincirin içerisine batıyorum. Direkt ilmek çıkarıp bekleyen ilmeğimden kaydırıyorum. Bu noktada bir zincir çekerek ipimi kesip çıkartıyorum. Şimdi modelimi çalışırken önce bir tane motifimi ördüm. Bir tanesini tamamen ördüm. Bunu burada kesip çıkarttığımızı, bakın ilk motifimizi bu şekilde hazırladığımızı düşünelim. Şimdi diğer motifleri yerleştirirken bu şekilde tam örmüyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen sökeceğim bu noktada.
Aynı şekilde motifimize başladık, ördük. Şu ilk noktayı tamamladık. Bakın ikinci noktada, yani ikinci 8 zincirlik boşlukta 2 zincirlik noktamıza geldik. 6 tane trabzanımızı ördük. Bakın bu şekilde düşünelim. İkinci motife başladık. Diğer motife birleştirmemiz gerekiyor. Düşünelim ki şu ördüğümüz ilk motif. Bakın bu ilk ördüğümüz motif olarak düşünelim. Bunun hemen bu tarafına birleştireceğiz. Zaten bu birleştirmeyi anladıktan sonra diğerleri de çapraz olarak birleşiyor. Şimdi burada bakın 6 trabzanımı ördüm. 2 zincirlik boşluğum vardı. Burada bir zincirini çekiyorum, ilmeğimi esnetiyorum, tığımdan çıkartıyorum. Birleştireceğim motifin hemen köşesindeki 2 zincirlik boşluğa batıyorum tığımla. Bakın 2 zincirlik boşluğa battım. Bu ilmeği de bu boşluktan geçiriyorum. Geçirdim. Burada bir zincirimi çektim. Motif aynen devam ediyor bakın. 8 zincirlik boşluğa geldim. Burada zincirle bağlantıyı yaptım. Bağlantıyı kurduktan sonra motif aynen devam ediyor. Hemen 3, 4, 5, 6 trabzanımızı ördük. Hemen boyutlu noktayı yapalım. İkinci trabzana batıp 4 tane trabzan grubumuzu örüyoruz. 4 trabzan grubunu 2, 3 ve 4 doluyoruz. Çevirdik. İkinci trabzana da batıp önden 4 tane trabzan noktamızı örüyoruz. 3 ve 4. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın çeviriyoruz. 8 zincirlik boşluğa direkt gelip yine 6 tane trabzanımızı örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 trabzandan sonra bir zincir çekip ilmeğimizi yine burada esnetiyoruz. Şimdi geldik. Ne yapacağız? Bu uca birleştirmiştik. Bitmedi. Şimdi diğer köşeye geldiğimizde bakın ortalar normal örülüyor. Köşe noktasına geldiğimiz zaman buradaki bir iki zincirlik boşluğa batıyoruz. Bakın bir tane motifi tamamen örmüştük. Burada iki zincirlik boşluğa batıyoruz. Bir zincir çekip esnettiğimiz ilmeği tığımızı alarak buradan geçiriyoruz ilmeğimizi. Bir zincir çekerek tekrar bakın buradaki yarım motifimize dönerek hem birleştiriyoruz hem örüyoruz. Burada yine 6 trabzanımızı örüyoruz. 2, 4, 5 ve 6. Sonra bakın bağlantıyı bu şekilde yaptık. Motif aynen devam etmiş olacak. Şimdi ben istiyorum ki şu köşedeki bu noktayı nasıl birleştiriyoruz? Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi burada artık mantığı anladık. İlk motifi nasıl örmüşsek bu noktaları örerek bitişimizi bu noktada yapacağız. Bundan sonrası kolay. Şimdi burada istiyorum ki şu noktayı sökelim.
Burada dörtlü birleştirmeyi de göstermek istiyorum. Burada bakın şu şekilde birleştireceğimizi düşünelim. Bakın şimdi burada iki taneyi yan yana birleştirdik. Şimdi burada 1, 2, 3 bağlantı noktası olacak. Burada yine aynı şekilde motifimize başlıyoruz. Birinci kenarı ördük. İkinci kenarda birleştirmemiz gerekiyor. İkinci kenarda önce bu noktaya, ikinci nokta burası tam 4 motifin kesiştiği nokta. Üçüncü nokta da buradaki uç nokta. 4 motifi de bu şekilde birleştirmiş olacağız. Hemen hızlı bir şekilde bunu da gösterelim. Burada bakın ilk noktayı ördük. İlk boyutumuzu kazandırdık. 8 zincirlik boşluğa 6 trabzanımızı örüp bir zincir çekip ilmeğimizi esnettik. Bakın buradaki 2 zincirlik boşluğa batıyoruz. İlmeği buradan geçirdik. Bir zincir. Hep aynı mantık. Hiçbir farklılık yok. 6 tane trabzanımızı örüyoruz. Yine burada bakın 4 trabzanımızı öreceğiz. Boyut kazandıracağız bu noktaya. Çeviriyoruz. İlk trabzanı da batıp 4 trabzanlı grubumuzu örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar çeviriyoruz. Bakın burada 8 zincirlik boşluğa gelip 6 tane trabzanımızı örüyoruz. Şimdi 6 trabzan ördükten sonra bir zincir çekip ilmeğimi esneteceğim. Şimdi burası önemli. Bakın burada üçüncü motifi birleştirirken motifler hep çaprazına birleşmek zorunda. Şimdi örneğin şuradaki motifi birleştirdik. Bunun yanına değil. Bakın şuradaki iki zincirlik boşluklara batarken bu motifin çaprazındakine birleştireceğim. Şimdi buradaki bakın dördüncü motifi dahil ediyorum. Bunu yanındakine ya da karşısındakine değil, bunu çaprazındakine birleştirmem gerekiyor. Burada en önemli püf nokta bu. Her zaman motifleri çaprazındakine birleştirerek aynı işleme devam ediyoruz. Çok kolay. Bu kısımları da hemen pratik bir şekilde göstermek istedim. Bir zinciri çektik. Bakın çaprazında olan motif bu. Çaprazındaki motifin iki zincirlik boşluğuna batıyorum. Bakın battım. İlmeğimi buradan aldım. Bu kısımdan geçirdim. Biraz uzun kalıyor ilmek. Eğer çok kasarsa iki zincir de çekebilirsiniz. Burada bir zincir çektim. Tığımın başına doladım. Tekrar yarım olan motifime dönerek 8 zincirlik boşluğuma 6 tane trabzanımı hemen hızlı bir şekilde oluşturuyorum. 5 ve 6. Sonra hemen boyutu kazandırdığım noktaya geldim. Burada hemen dörtlü trabzan gruplarımı örüyorum.
Çevirdim. Çok hızlı ilerliyor. O kadar keyifli ki yapımı. Ortaya çıkan görüntü zaten her şeye değiyor. Tekrar çevirdik. Hemen 8 zincirlik boşluğa gelip 6 tane trabzanımızı hızlı bir şekilde oluşturuyoruz. Bir zincirimizi çektik 6 trabzandan sonra bakın boyut kazandırdık. Şimdi bağlantı yapacağımız son uç burası. Burada geliyorum, 2 zincirlik boşluğa batıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi esnetmiştim. 6 trabzandan sonra ilmeğimi buradan geçirdim. Bir zincir çekip 8 zincirlik boşluğa dönerek burada tekrar 6 tane trabzanımı hızlı bir şekilde örüyorum. Sonrasında bakın ilk motifi bitirdiğimiz gibi yine bu son noktaya 3 zincir ve trabzanın olduğu noktadan buradaki 3 boyutlu noktayı yapıp dörtlü trabzan gruplarımızı oluşturarak burada örgümüzü tamamlamış oluyoruz. Hemen bu noktayı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Ve burada bakın 4 trabzanı da ördükten sonra baştaki 1, 2, 3. ilk başladığımız 3. zincirin içerisine batıp kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip burada ipimizi kopartıyoruz. Bakın bağlantıyı bu şekilde yapmış olduk. 4 motifte birleştiği zaman ortada çok güzel bir görüntü oluşuyor. Bu kullandığım ip kek iplikti. Bakın renkler böyle pembeden biraz koyulaşmaya başladı. Spagetti Yarn'ın Soft Cake ipinin birçok renk seçeneği var. Spagettiyarn.com adresini ziyaret ederek bakabilirsiniz. Soft Cake ipiyle de gerçekten çok güzel oldu. Bununla dediğim gibi şallar, birçok örgü modeli çalışabilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. İstediğiniz kenar süslemelerini de uygulayabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.